Arkadaşlar merhabalar. Bu video serimizde Enpara'yı inceleyeceğiz. Faydaları, avantajları nelerdir, dezavantajları nelerdir, hesap açma, para alıp gönderme, döviz, yurt dışı alıp gönderme vesaire. EFT, FAST, havale, ödeme vesaire. Şimdi öncelikle bir ufak karşılaşma. Türkiye'de dijital bankacılık veyahut da fiziki bankacılıkta en gerçekten yani Avrupa'ya ve dünyaya yaklaşan bence enpara. Yani yurt dışında dolaşan, çalışan biri olarak, yaşayan biri olarak söylüyorum. İngiltere, Hollanda biliyorsunuz oralarda yaşıyorum ve işim gereği de sürekli diğer ülkelerde geziyorum. Yani sistem olarak keşke Wise'a yakın bir şey yapsalar ama çok güzel. Yani mükemmel. Ben Türkiye'de Enpara'yı kullanıyorum. Neden? Mesela şimdi ekranda gördüğünüz bize verdiği hakları ve imkanları bir görelim. Niçin kullandığımızın detayı da zaten burada. Bireysel ve kurumsal hesap edinebilme imkanı veriyor. Yani ben hem bireysel olarak açabiliyorum hem de şirketim varsa ufak şahıs şirketim, büyük şirketim bunu açıyorum. Kullanabiliyorum. Banka kartı hizmeti var, ücreti yok. EFT, Fast, havale işlemleri nasıl söylüyorsanız her zaman ücretsiz. Yani ben hafta sonu gece yarısı falan tak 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 para gönderiyorum. Çok güzel, mükemmel bir şey. Hiç şartı şurtu yok. Fatura ödeyebiliyorum ücretsiz hizmetle beraber. Kredi kartı hizmeti var, aidatı yok. Ben kredi kartı kullanmıyorum. Ama kredi kartı kullananlar için yıllık yahut da aylık ne kadar almıyor bilmiyorum. Türkiye'de çok para. Yani bu çok büyük bir sıkıntı. Adamlar bunu almıyorlar. Döviz alım satım işlemlerinde Türkiye'deki bankaların en iyilerinden biri diyebilirim. Yani gerçekten iyi. Yani iyi kur veriyor. Ama hafta sonları, akşamları mesela mesai bitimi, hafta içi mesai bitimine yakın ya da hafta sonları lütfen kur bozdurmamaya çalışın, satın almamaya çalışın. Yurt dışı para gönderme hizmeti var ve sabit çok düşük ücretler. Mesela 2 euroya, 2 pound, 2 dolara para gönderebiliyorsunuz. 3000, 4000 euro, pound, dolar neyse. Bu da çok güzel. Tabii detaylandıracağız bunları tanıtım video, işte seriyle gelecek videolarda. ATM'lerden kullanabiliyorsunuz ama sadece QNB ATM'sinden ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Diğer şeylerden ücret kesiyor. Dikkat edin buna. Geçen bir müşterim yazmıştı. Ben enpara kullanıyorum. Şu bankalardan da artık kart ücreti almıyor. Yani parayla ATM'den para çekerken demişti. Ama tam aklımda kalmadığı için veremiyorum. Zaten şöyle bir şey var. Enpara.com kartınızı ATM'ye soktuğunuzda herhangi bir ATM'ye işlem yaparken parayı çekmeden önce sizden kesecek ücreti söylüyor. Deneyebilirsiniz hangisi ise ama QNB ATM'lerinde ücretsiz, bu bilginiz olsun. Peki güvenilirlik konusuna gelelim. Kimin bu enpara.com? Enpara biliyorsunuz QNB bankasının içinde doğdu. Sonra operasyon olarak ayırdılar kendilerinden. Ama yine sahibi QNB Finans Bank. Yani güvenilirlik bakımından yani Türkiye'de QNB BDK ve BDDK'ya tabi ise yani sorumluluk altındaysa devlet tarafından yaptırımlara tabi ise.